Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Elhamdülillah biz iyiyiz. Abi sağlatma. Şu şekilde bugün kargom geldi. Sizle paylaşmak istedim. Dediğim gibi ben home bitkisel işi yapıyorum. Üye olmak isteyenler Instagram'dan yazabilir. Şu şekilde bir tane siyah sarımsak şampuan aldım. Saç dökülmesine etkili ve gerçekten düzenli kullanımda saçlarınız eski formuna dönüyor. Benim saçım boya. Ben bir gaza geldim. Saçlarımı boyadım. Uzun zaman oldu. Ve saçlarımı bir türlü toparlayamadım. Boya akmadı. Çok kötü ettim. Açıcı falan kullandım. Çok güzel saçlarım vardı doğal. Onları mahvettim. Şimdi Pom Bitkisel'den alışveriş yapıp şampuanıyla tanıştıktan sonra gerçekten etkisini gördüm. Hani kullanmadığım bir şeyi size söyleyemem. Hatta şimdi boşunu da göstereyim inanmazsanız. Unutmazsam tabii. Bir tane kutuyu bitirdik. Şimdi ikinci kutuyu sipariş ettim. Bu şekilde saçlarım gerçekten çok iyi durumda. Dökülme çok az. Topak topak dökülme vardı. O azaldı. Daha birçok şeyini alacağım ama bir iki ay sonra. Bu şekilde şampuanını aldım. <laughs> Sedat'ın saçlarının dibinde kaşıntı vardı. Erkek şampuanı aldım. Onun için böyle bir şampuan aldım. Erkekler için olanı. İçindekileri görüyorsunuz. Deneyeceğiz. Memnun kalırsam bunu da söyleyeceğim size. Ama şu anda kullanmadık daha önce bunu. Sedat'ın da saçları kaşınıyor. Saç dipleri yara oluyor. Anne. Açık anne. Çıkaramıyor musun? Tamam. Dur. Bir dakika. <laughs> Oyuncak beyefendiye bir sürü oyuncak geldi. Onu da size söyleyeceğim sonradan. O şekilde kullandıktan sonra bunu da bakalım etkisini göreceğiz mi? Ona göre size bildireceğim. Bunu da zaten diğer kargomda da çıkmıştı. Bu kargoya boş para vermiyorsun. Direkt kargoya ekliyorsun bunu. 85 lira ödemiyorsun. Buna para ödüyorsun. O da 5-6 lira civarına düşüyor hemen. Benim 802 liraydı. 815 lira hesabı ödeme yaptım. Bunun içinde her şey dahil. Böyle söyleyeyim fiyatı da. Bu şekilde bir tane krem. Bunlar da çok güzel. Haberiniz olsun. Kokusu da çok güzel. Elinde de güzel dokuya sahip. Yumuşacık, böyle yapış yapış şey değil. Ve beyazlatıcı krem. Benim tenim esmer ama yani esmer değil, kumral ama bazı lekeler çok koyulaştı. Ve o lekelerin gidermesi için yüze kullanılabilir beyazlatıcı krem aldım. Bunu da kullanacağım. Kullandıktan sonra sizle deneyimlerimi. Anneciğim bak, aha buraya basacağız. Bak böyle basacağız. Çocuklu olunca bunlara maruz kalıyoruz. Bunun peşinden koşarak gidiyor. Aldı onları baba. <laughs> Bunlara maruz kalıyoruz. O yüzden çok şey konuşmama sıkıntı yapmayın. Atlaya atlaya ondan ona.
Dediğim gibi yüzümdeki lekeler için aldım. Bakalım inşallah işe yarar. Çok övülüyor. Yorumlarını falan okudum. Yine Hombitskel ürünü tabii ki. Bunu da deneyeceğim. Yüzümdeki lekeler gider inşallah. Düzenli kullanımı, sabah akşam düzenli kullanımda çok güzel etkileri varmış. Herkes çok memnun. Kokusu da güzel diyorlar. Daha önce ben açmadım. Bunu da deneyeceğiz. Ben bunları yerleştireyim. Şöyle kalsın 2 dakika. Akşam yemeğine bugün buzlukta son etimi çıkarttım. Kurbandan kalan son kaburgalar diyebilirim size gerçekten. Siz de benim gibi misiniz? Hani çok yemek konusunda bunalıma girene kadar et çıkarmıyorum veya da özel bir misafir gelir. Hani utancan derler ya, utancan bir misafirin gelir falan diye eti hemen bitirmiyorum. Kurbandan bu yana parça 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 son kaburgalarımı da haşladım. <laughs> Güzel bir sebzeli bulgur pilavı yapacağım altına. Onun üzerine etin suyunu ekleyeceğim. Üzerine kaburgaları koyup biraz pişirdikten sonra buralara alüminyum folyo sarıp tencereyi fırına atabiliyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ya da başka bir şeye boşaltabilirim ama önce güzelce pilavımı bir pişireyim. Orayı size göstereceğim. Buraya sebzelerimi falan ayarladım. Bugün merdiven günü zaten. Yemeğimi yaptıktan sonra Sedat gelir yeriz. Merdivene çıkacağım. Daha merdivene çıkamadım. Yalan olmasın. Yetiştiremedim bugün. O kadar işin içinde. Ayrıyeten bana bugün bir kargo geldi. Onu da size şimdi göstermeyeceğim. Şu yemeğimizi yapalım. Ondan sonra Rüzgar'a kıyafetler, ayakkabılar. Bir tane takipçim sağ olsun kaç senedir elim ayağım öyle zor durumlarda destek olmuştur ki bana. Hani Hızır derler ya. Hızır gibi her seferinde yetişti. Bu sefer de bir sürü, hatta bebek masasına biliyor musunuz ayak falan göndermişti. Söylemiştim, video çekmiştim yanlış hatırlamıyorsam. O takipçim Rüzgar'a bir sürü ayakkabı, kıyafet, oyuncak. Oyuncakların da hatta şu an oynuyor beyefendi. Onun elindeki o oyuncaklar. En büyükler de oynuyor. <laughs> Böyle süpürgeler, bir sürü şeyler. <laughs> Anne bırak abisi oynasın hadi. Ah, annem kaç kaç kaç. <laughs> Annem bir sürü oyuncak göndermiş. Evet. Sağ olsun, kesesine bereket. Allah razı olsun. Geç anne. Onları tek tek göstermeyeceğim. Gerek yok diye düşünüyorum ama söyledim geçtik diye düşünüyorum. Göstereyim mi diyorum ama dediğim gibi böyle. <laughs> Onu sonra karar veririz. Şimdi şu yemeğimizi hemen yapalım. Sedat gelmek üzere, kıyamet kopacak. Hemen telefonu yerleştirelim tripoda. Yemeğimize girişelim. İnşallah istediğim gibi güzel bir şey çıkar. Yanına da salataya da cacık. Ona sonra karar vereceğim.
Şimdi ben her şeyi hazırladım. Son şeyleri ayarlayacağım. Şu şekilde bulgurumu ilave edeceğim. Ben bulguru yıkamıyorum arkadaşlar. Bunu herkesin kendi tercihi.
Çok olmayacak şekilde ilave ettim. Patates, patlıcan, yeşil biber, kuru soğan, sarımsak, domates. Bu şekilde güzel bir pilav hazırladım. Bulgur pilavı. Fırının da fişini takayım, bir dakika bekleyin hemen. Fırıncı, fırıncı, fırıncı. Fırıncının küreği. Kopa beder yüreği. Akşama bulgur pilavı. Tamam. Fırınımı açtım. Şimdi baharatlarını da ilave edeyim. Şöyle tuz koyacağım. Et suyunda tuz yok bu arada. Etin suyuna tuz atmıyorum. Pişmiyor o zaman. Hırt oluyor. Kimyon. Et olduğundan birazcık kekik atacağım. Karabiber ve pul biber. Çok atmayın baharatları, boğmayın. Bu şekilde. Orayı da düzenliyorum hem de o sırada. Güzelce karıştıralım. Anne. Baban çıkartmadı mı ceketini? Baba da denedim, bunu çıkart artık üstünden de yürü. Patates de ekledim bir tane. Güzelce ne pilavımı hazırladım. Karıştıralım. Altını kapatmayı unutmuşuz. Şu anki uygun kabım bu. Bunu atacaktım ama. Bence lezzetli olacağını düşünüyorum ama Allah'ım utandırmasın. Şimdi etleri de üzerine dizelim. Şöyle şöyle alalım. Siz nerede nereye görüyorsunuz? Ha, orayı görüyorsunuz, tamamdır.
Bana her gün kitap okuyordu geçen kitap.
Hı.
O kitapta Filozof kitabındayız. Hoca biraz Mola verip 11 gün 4 gün okumayın.
Annem.
Cuma günü okuyabilirsiniz. Yani ben Malatya'nın kitabında bir tane soru var. Ondan sonra anlayamadım.
Annesinin güllüsü. Şimdi şöyle şu etlerin üzerine biraz tuz sepeceğim. Etler sedeme tuzsuz. Tamam. Annem dur aşkım. Bismillahirrahmanirrahim. Et suyunu da ilave ediyoruz. Anne.
Anne yarın ödevlerimi yapacağım.
Tamam aşkım. Annem ne istiyorsun paşam? Şimdi bunu fırına gönderiyorum. Üstüne bir şey sarmayacağım. Böylece fırına vereceğim. Pilavı pişince tamamdır. Belki sonra birazcık bakarım diri ise su takviyesi yapabilirim. Benim derin değil ya kabım. O yüzden. Başka da bir sürü şeyi kalmadı. Son halinde size göstereceğim Allah'tan bir şey olmazsa. Evet, yemeğim pişti. Su eklememe gerek kalmadı. Fırında yumuşak pişti. Dur annem dur dur. Ben sana vereceğim. O da yoğurt yemeye çalışıyor. Abisi yedirsin. Hıh. Kokusu, tadına da baktım. Şurayı mıncıkladım. Çok da güzel olmuş. Tavsiye ediyorum. Yapın, deneyin. Bize afiyet olsun. Senin ağzını yiyeyim seni. Ha bu düşecek.
Rüzgar'a yediriyorum, kalanını da ben yiyorum.
Anam anam üstü başım bas. Yemeğimizi yedik. Merdiven silmeye giriştim. Haydi bismillah. Birisini sildim binanın. Şimdi bu ikinci bina. Vallahi görünüyor mu bilmiyorum. Kahve yaptım. Şöyle bir de film açtım. Taşacak bu deniz sonunu bekliyorum. Merdiven sildiğimden baştan izleyemedim. Zaten kanallarda çekmiyor ya. İnternetten izliyorum. Böyle bir film açtım. Kahvemi yaptım. Ev halkını uyuttum ama evin haline bakar mısınız? <laughs> Evi toparlar yatarım. Belki toparlamam, bilmiyorum. Her zaman dört dörtlük olamıyoruz. Can sağlığı olsun. Şu an ben keyfime bakmak istiyorum. Ev halkı uyumuş. Oh, ben de kahvem, ayaklarımı uzatmışım. Özür dilerim yani bu görüntüyü göstermek istemezdim ama böyle bir keyif yapıyorum. Anne saati. Yarın hafta sonu sabah erken sadece Sedat'a kahvaltı hazırlayacağım. Zaten tahminen 5'e kadar Taşacak bu deniz Karadeniz'i izlerim. O biter. Sedat'ı gönder. Vururum kafayı saat 10-11 kadar yatarım. Benim sıpışlar da o zamana kalkar. Onları karnını doyur falan. Günlük vlog işte. Şimdi biraz ben keyif yapayım. Ondan sonra dediğim gibi Sedat'ın kahvaltı işini hallederiz beraber.
Evet, dün kargo gösterecektim ya. Daha doğrusu en son şey çekmiştim gece. Film izliyorum falan. Filmin bitsin kahvaltı hazırlarız. Baktım. Film bitince gözlerim yanıyor. Girdim yattım. Sabah uyku sersemi de bir şey çekemedim. Zaten yumurta kırdım. Hemen çayını demledim. Kahvaltısını işte peynir, zeytin falan koydum. Hatta birazcık da Sedat çene çaldı. Yine mi yumurta yaptın dedi. Yumurta yaptım dedim. Yemiyorum dedi. Dedim yeme. <laughs> Geçtim yattım ben geri. Ya şimdi şöyle bir şey var. Ne yapılır? Sabah kahvaltısında klasik yumurtanı kırarsın. Güzel kahvaltılıklarını koysun. Çayını demlersin. Budur kahvaltı. Sedat her seferinde farklı şey istediğinden biraz zorlanıyorum. Ama elimden gelen budur. Ha var ya, adım Hıdır, elimden gelen budur. Bu kadar koşturmacaya bazen de kendim keyif yapıp böyle şey yapmak istiyorum. İşte sabaha kadar film izlediğinde, uyuda, <laughs> uyumadığında, kalkmadığında falan bayağı şey yaptı. Neyse. <laughs> Sedat'ı uçmayalım. Uçmak kelimesi de arkadaşlar siz ona taktınız da bizim orada hani böyle bir şey gibidir. Konuşuyorsun, kendini uçurma şunu. Kendine bulaştırma yani mabında. Çok nadir kullanılan bir kelime ama ben çok kullanıyorum. Seviyorum. Hani daha bir şey geliyor bana. Ağızda alışmış ya. Şu şekilde dünkü rüzgara gelen kargomuz şöyle deri ceket geldi. Çok güzel değil mi? <laughs> Bayıldım. O kadar tatlı ki yerim ben bunu. Konudan konuya atlıyor yine. Neyse. Şimdi Berat'la Serhat'a da Allah nasip ederse yaza doğru ucuzlarsa onlara da almayı istiyorum. Böylece üçlü deri ceketle gezdireceğim onları. Çok istiyordum bundan. İşte nasip ya. Böylece bir tane deri ceket var. Öyle koyayım oraya. Şöyle bir tane çok tatlış bir mont var. Bu montlar o kadar güzel ki böyle şeyler var ya, rap söyleyenlerin montu. Onlardan. Yani ben onlara benzetiyorum. Bu şekilde. Çok tatlı değil mi? Böyle bir mont. Hepsini tek tek göstermeyeceğim arkadaşlar. Gerisi kıyafet. İşte pantolonlar var. Ben biraz dağıttım için düzgündü bu geldiğinde. Şöyle süeterler. Mickey Mouse. <laughs> Böyle body'ler var tertemiz. Hep katlı, ütülü, tertemizdi. Biz dağıttık biraz. Şöyle penyeler var tertemiz. Çok güzeller. <laughs> Motora bakar mısınız? Motorlu falan. Böyle kıyafetler dolu çoraplar var. Sonra şu şekilde ayakkabılar. Şu bota. <laughs> Bakmıştım, hatırlıyor musunuz şeyde mağazada bu botlara? Orada demiştim hani alsam çok tatlı, hoşuma gidiyor, çok pahalı falan. İşte nasip bir şey söylediğin zaman Allah ya içinden geçiriyorsun. Nasip ediyor. Bunun altı ışıklı arkadaşlar. Böylece ne? Çok güzel.
Şekilde bot. Bu da ışıklı. Çok kibar, çok güzel duruyor. Terlikler var, ayakkabılar var. Şu şekilde şunu Bahar'a vereceğim. Fıstığa. Kırmızı ya, kıza da erkeğe de gider diye düşünüyorum. Bu şekilde çok güzel ayakkabılar var. Bayıldım. Şuna bakar mısınız? <laughs> Çok tatlı değil mi? Bu şekilde bir tane daha spor ayakkabı var. Bunlar da ışıklı galiba, bilmiyorum ama. Öylesine. Şimdi bunları falan yerleştireceğim. Bugün bayağı bir işim var, Allah'tan bir şey olmazsa. Ama bu vlog bayağı uzadı. Bizden bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, bol bol yorum atmayı unutmuyoruz. Lale Gümüş Instagram hesabından da takip edip destek olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun.